Merhaba Ganyanda.com sakinleri. Bu yıl 98.si düzenlenecek olan Gazi Koşusu'nu hep birlikte büyük bir heyecanla bekleyeceğiz. Benim bu koşudaki favorim Madras olacak. Neden Madras? 15 tane kum pist koşusundan sonra ilk çıktığı 1600 metre çim pistte o gün Özcan Yıldırım aynen şöyle söylemişti. Atın gittiği yerde ben itlemeye başladım ve her şey kendi kendine gelişti dedi. 1600 metre çim pistte müthiş bir sprint atan Madras koşuyu kazanma başarısı gösterirken daha sonra vites yükseltti. Madras Sait Akson'da 2100 metre çim pistte yine Özcan Yıldırım'la sahne aldı. Bu sefer rakipleri daha sertti. Son 200'e girilirken yine virajı sonlarda dönen Madras müthiş bir sprint atıp yine Blue Sunset'i geçme başarısı gösterdi. Kapılar Gazi'de sonuna kadar açıldı ve ben Madras'ın Gazi'yi kazanacağını düşünüyorum. Tüm safkanların ayaklarının düz basması dileğiyle herkese Gazi gününde bol heyecanlar, bol şanslar diliyorum.